Balıkesir'den bütün arkadaşlarıma selamlar. Arkadaşlar bizim anguslar böyle, bunlar devamlı barajın kenarında açıkta yatıyor. Hiç ormanda ormanda durmuyor. Ama baraj kenarı esiyor arkadaşlar. Bunlar hiç, yani sinek gelir ormana kaçar, öyle hiçbir şey yok. Bunlar böyle kendi devamlı baraj kenarındalar. Su, kimi suyun içinde, kimi su kenarında, bu, bu şekilde bunlar yatıyor. Burada rüzgar var. Rüzgar olduğu için biraz baraj kenarı esiyor. Yukarılar çok sıcak. Bundan ormana girmeye gerek duymuyor anlaşılan, serin olduğu için. İnek buzağısından bir yatıyor. Kimi yukarıda yayılıyor, kimi işte yatıyor, bu şekilde bunlar. İnekler rahatı yerinde. Kendi halinde oldukları için herhangi bir sıkıntı yok. Nerede akşam olursa orada yatıyorlar. Oradan kalkıp bunlar yayılıma devam ediyor. Kalk bakalım. Bunu da Aydın'da bir arkadaşa vermiştik. Temmuz'un sonunu bekliyor. Şimdi aşıları yapıldı. Aşılar yirmi bir gün geçmesi gerekiyormuş. Temmuz sonunda eğer şap hastalığında herhangi bir sıkıntı yaşamazsak bunları göndereceğiz. Yaşarsak ne zaman şap açılırsa o zaman kadar bunlar burada duracak. Çünkü bize herhangi bir sıkıntısı yok. Ona göre bakacağız. Kalk bakalım sen de. Kalk.
Bunlar böyle yatıyor. Kimi yayılıyor. Barajın kenarında serin serin yatıyor onlar. Bir bakalım. Diğerleri de karşıda yatıyor zaten. Biraz önce orada çekim yaptım ben. Onları da çekmiştim. İşte bu şekilde. Boğala da var ama boğalayla yerde olmak var. Bir de onları ayrı çekeyim sizlere. Buradan herkese selamlar arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, hayırlı günler dilerim arkadaşlar.